Merhaba arkadaşlar, bugün size çok garip bir şey göstereceğim. Onun için ama acıkmam lazım. Kafayı yiyeceğiz. İlk önce bunu, sonra bunu yiyeceğiz. Ben acık acıkıp geleyim. Arkadaşlar geldim. Biraz acıktık. Şimdi ilk önce bunu yiyeceğiz. Sonra bunu yiyeceğiz. Kafayı yiyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adam deliriyor. Böyle manyak sarhoşlar gibi gezebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Tak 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 tak. Potion'unuz gidene kadar böyle manyak bir şekilde oluyorsunuz. Bayağı garip bir şey. Ben de görünce garip. Videom bu kadardı. Sonra geçiyor zaten bir zaman sonra. Kendi kendine. Az sonra o da gidecek gördüğünüz gibi. İşte bu kadardı. Böyle de video. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.